Daha yükseğe yapacaktı bu suya karşı. Şu arka taraftaki yüksek yeri düzleyecekti şöyle.
Devam et.
Onu kümesleri yükseğe yapacaktı. Yağmurda tavuklar sudan etkilenmeyecekti. Antalya'nın yağmuru çok müthiş ya.
Gece sabaha kadar yağdı. Gümbür gümbür. Allah bereketini artırsın. Kahvaltımızı ettik arkadaşlar. Gece sabaha kadar Antalya'da çok yağmur yağdı. Allah bereketini artırsın. Şimdi kahvaltımızı ettik, çayımızı içiyoruz. Dışarıyı seyrede seyrede. Ne çatı? Uzay çatı burası. Isparta'dakine ne deniliyordu hele?
Teras Park.
Teras Park.
Burada uzay çatı.
Gezmelerde günlerimizde Teras Park'ta yemek yedik. Teras Park'ta yemeğe gittik. Değil mi?
Kahvaltı.
Orada herkes Teras Park'ta kahvaltıya giderdi arkadaşlar. Günlerimizi bazen orada yapardık. Çaydanlığımızın da sesi. Ocağımız yanıyor. Cısır cısır sesi geliyor. Gök gürlüyor, duyuyorsanız. Saatimiz. Saat 1 olmuş ya.
Evet.
Nasıl geçmiş vakit? Hayret yani. Hava açılmayınca insan anlamıyor. Ocağımız da yanıyor canlarım. Böyle keyif yapıyoruz çok şükür. Çay keyfimiz. Kış balkonumuz arkadaşlar burası. Kışın burada kahvaltı ediyoruz. Burada yemek yiyoruz. Burada oturuyoruz. Sohbetlerimiz burada. Aile yemeklerimiz burada yeniliyor. Çok şükür.
Ezan okunuyor. Aziz Allah, Muhammed Resulallah, şefaat ya Resulallah. İyi uyuyabildin mi gece?
Evet.
Çok şükür. Ya, yağmur kalktım baktım birkaç kere camlardan su giriyor mu diye. Yoktu, bitmişti.
Yok canım, çok yağmur yağdı.
Çok yağdı evet. Öbür taraftan da akan yer yok şeyden. Öbür pimapenlerden. Balkonun pimapenlerinde. Buradan da yok değil mi? Halı şey.
Çekim bitti mi senin?
Yok, bitmedi. Şey halı kuru. Islanmamış. Öbür tarafında halısı kuru, ıslanmamış. Demek ki güzel yapmışlar adamlar. Çok memnunum.
Burada. Köşelerde var.
O terlemeden olmasın. O zaman onu şey yapalım. Ne denir ona? Şeyle destekleyelim.
Haber veren de bir de silikon çeksinler.
He, silikonla. Onu getiremedim işte ben, silikon. Onun adı silikon. Bahara bir bakım yapılsın artık eve. Şu duvarları yaptıracağım arkadaşlar. Köşeden akıyor. O köşeden akıyor. Onu yaptıracağız. Yukarıdan. En yüksek katta oturmanın şeyleri bunlar. Alt balkonlardan da köşeden akmaz değil mi?
Akar yani.
Akar mı? Yine iyi ya, 6 yıl hiçbir şey olmadı. Burada olmadığımız halde geliyorduk. Hiçbir taraftan bir su girmemiş, hiçbir zarar ziyan olmamış. Aynı temizlikte gelip devam edebilirsin değil mi? O şekildeydi. Temizliğimizi yapıp gidiyorduk. Gaziantep'e geliyorduk. Arkadaşlar biz orada çocuğumuzu okuttuk da onda. Geliyorduk, devam ediyorduk hayatımıza. Tekrar bir üstünden temizlik yapıyordum ben. Her şey devam ediyordu. Çok şükür. O işte bitti.
Bahçemizde böyle canlarım. Maydanozlarım büyüdü, soğanlarım büyüdü. Feride'min kedisine de şey ektik. Ne o, arpa mı ektik?
Arpa.
Arpa ektik. Onlar da çıktı. Daha çıkmayanlar var. Reyhanımız, nanemiz, kaktüslerimiz. Şu ilaç yaptığım şeyin adı neydi hele?
Aloe vera.
Heh, aloe vera. Aloe vera. Aloe veralarım. Aloe vera çok önemli benim hayatımda arkadaşlar. Bir de şu böreklik şeyimiz de var. Onun adı neydi hele?
Isırgan.
Isırgan otu arkadaşlar. Çanağıma ektim. Daha doğrusu daha önceden ekmiştim. Kurumuştu. Tekrardan çıktı arkadaşlar. Başka şey ekmiştim. Suyu verdikçe o kendi fışkırdı çıktı 3 tane. Öbür artık ektiğimi aldım. Onlar devam ediyor beyazda. Isırgan otlarım var. 3 tane. Biberlerim çıktı arkadaşlar. Biberleri çatlattım. Şeyde bir küçük bezin içine sardım. Su bardağın içine koydum. Bildiğiniz biber tohumlarını. Ondan sonra.
Cin biberi ya.
Ama cin biberi değil mi o? O normal biber değil.
Evet. Yani
Onu şeyden öğrendim ben. Feride'nin babasına sordum nasıl yapacağım diye.
süs biberi ya.
Ama süs biber de yenmez mi abi?
Yenir işte.
He, yenir. Dedi Fatma Hanım böyle yap dedi. Tarif etti bana. Ben de ona göre yaptım tarifimi. Öyle yaptım. Onlar da çatlamış demek ki. 3-4 gün durdu. Toprakla buluşturdum. Hemen çıkmaya başladı. Hemen. Hemen çıkmaya başladı arkadaşlar. Bahara iyice büyür herhalde. Meyvesini de verir. Öyle işte. Ya ben çiçekle uğraşamıyorum. Çiçek. Feride kaç tane çiçek aldı annesine. Kuzum. Teşekkür ediyorum buradan. Onu ben çok seviyorum. Annesi kurban olsun. Hepsini de kuruttuk. O kadar da uğraş verdim ama kurudu işte, elimde olmadı. Bu evde mi yoksa biz mi beceremiyoruz? Yazın sıcaktan olmuyor arkadaşlar. Kışın da bilmiyorum ya, beceremedim yani. Aslında yerim de çok müsait. Ama olmadı işte. Yeşilliğimiz de böyle işte. Ama ben yeşilliği seviyorum yani. Gaziantep'te bile ektim değil mi orada? Orada bile yeşilliklerimiz vardı. Çiçeklerimiz vardı, aloe veralarımız vardı.
Ondan ben ilaç yapıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Benim sayfa şeyde var. Instagram sayfamda var. Aloe vera'dan güzellik bakım için ilaç yapıyorum şey için. Saçlara çok güzel geliyor arkadaşlar.
Çay var mı hayatım?
Her şeye güzel geliyor. Doldurabilirim. Var tabii ki. Her şeye güzel geliyor aloe vera ilacı. Yani güzellik şeylerine boşuna para verir insanlar. Ben hayret ediyorum yani. Aloe vera'dan güzellik yağı yapabilir. Yüzümüze, saçlarımıza kullanabiliriz yani. Ama bir tek yüze değil, her yere. Vücudumuzun her yerine kullanabiliriz. Hem de bedava. Kendin yetiştir, kendin yap. Bir tereyağı, bir zeytinyağı içine koyduğumuz başka hiçbir şey yok. Değil mi Bayram?
Evet.
Onunla kavuruyorum. İyice ağzını kapatıyorum. Suyu çıkıyor. Tabii ben çok kullanıyorum. Azıcık bir tane değil. Aloe vera'yı çok kullanıyorum ben. Saçlarda 20 dakikayla yarım saat, bir saat arası bekletirseniz, hele 2 saat bekletirseniz arkadaşlar süper sonuçlar alırsınız. Zaten çıkmayan saçları, küsen saçları da maya, ev yapımı maya, onu deneyeceğim arkadaşlar. Ev yapımı mayayla saçlara, bilhassa erkeklerde arkadaşlar. Erkeklerde deneyeceğim. Ev yapımı mayayla sadece maya. Saçlara şey diyeceğim. Tam mayalık haline gelince 7 gün, 7 gün bekleteceğim. Her gün besleyeceğim onu ben. Akşam sabah. 7 gün içinde onu saçla birleştireceğim. Erkek saçıyla. O erkek saçlarını 20 dakika bekleteceğim arkadaşlar. 20 dakika, hatta 2 saat beklerse daha mükemmel sonuçlar alır. Ondan sonra da ılık suyla arkadaşlar. Gayet ılık suyla iyice o saçlar da yıkanacak. Yalnız bir bone mi deniliyor ona? Bone ile başı sarılacak. Kışın üşütebilir, hastalanabilir insanlar. Bunu ikinci dönem yapmayı düşünüyorum. Çünkü hastalanabilir. Hele de şu korona morona var, hastalanacak zaman değil, doktorlara gidilemiyor. Yani öyle programlarım çok arkadaşlar. Erkekler saçsız kalmasın. Kellik yok artık. Maya saç çıkartır arkadaşlar. Mayayı yüzünüze sürerseniz Kız çocuklarımıza söylüyorum. Genelde yaptıklarını duyuyorum. Yüzlerimiz kıllanır.
Sakallanır.
Sakallanır. <laughs> Doğruyu söyledin. Kara kara güçlü güçlü sakalları çıkar kız çocuklarımızın. Bu sefer bir de para verip onu yok etmeye çalışırlar çocuklar. Hiç yapmayın. Yani onu saçlarınıza sürün daha iyi. Saçlar hem güzelleşir hem mantarları yok eder. Mantarları yok etme gücü var mayanın. İkincisi saç çıkarma gücü var. Ha, sıfırdan saçı çıkarır mı onu bilmem. Ama çıkartma şansı %88.
Sıfırdan çıkartmaz da ölen zayıflayan saçları
Zayıflayan saçları tutunmasına neden olur.
güçlendirir yani.
Güçlendirir. Geri dönmesine neden olur küsen saçları. Gerçekten öyle yani. Değil mi? Yani öyle bir durum var. Durdu mu ne yağmur?
Durdu.
Sokakta da kimse yok ha. Bir araba geliyor bak. Vallahi şimdi oturdum oturalı bir araba gördüm. Başka geçen oldu mu hiç dikkatimi çekmedi.
Geçmiyor.
Geçmiyor değil mi? Onun da işi vardır da gidiyordur ha. Sıcacık oldu arkadaşlar burası. Şunu kapatayım bari şeyini. Bir tek gözüm olsun hepsini kapatayım. Bir tek gözü çalışsın. Çayımız da böyle arkadaşlar. Ne yapalım, bizim sobamız yok. Koçlar'daki eve de doğalgaz yaptık. Oraya aslında sobada çay kaynatacaktım. Olmadı, o da öyle olmadı. Olsun bakalım. Bahara gelmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Çocuklar da gelelim anne diyorlar. Tuğba oradan arabasıyla gelecek. Hale o taraftan gelecek eşiyle birlikte. Tuğba da öyle. Çocuklar eşiyle. Yavuz'la Feridem de bu taraftan gelecek. Biz önden gideriz, odayı hazırlarız. Evimizin düzeni zaten hazır. Bir temizlik falan yaparız arkadaşlar. Çocuklarla orada buluşuruz.
Allah izin verirse. İnşallah korona biter de. Ama ben cicik kulağı toplamaya gelmeyi düşünüyorum yani. Allah kısmet ederse. Geçen sene ne güzel bir torba değil mi? Kocaman bir torbaydı. Çocuk boyu kadar bir torba kurutmuşum arkadaşlar. Önceki yaz oradaydım. Ne güzel almış almış kurutmuşum. Öyle bir rahat ettik bir sene geçen kış. Selim'in de düğünü vardı. Düğünde de pişirdim. Tuğba çok sevdi. Hep yoğurtlayıp yoğurtlayıp yiyordu. Çok seviyordu. Herkes gördüğünü özlüyor değil mi? Mesela cicik kulağını bilmeyen özlemez.
Evet.
Yalnız ben farklı pişiriyorum biliyor musun?
Onu bazı bölgelerde madımak diyorlar.
Pastırmalı da pişiriyorlar biliyor musun Kayseri tarafı?
Evet. Kayseri tarafı pastırmalı da pişiriyor. Orta Anadolu'da genelde madımak şeklinde geçiyor.
He. Evet.
Orta Anadolu'da aynı şekilde bizim gibi arabaş çorbası da yapıyorlar.
He, arabaşı. Ferideler de biliyorlar. Annesi Yörük, babası Çerkez Feride'min. Onlar da biliyorlar. Anne tarafından mı biliyorlar baba tarafı?
Anne tarafından dağlı olduğu için onlar tabii
Öyle mi? He. Biliyorlar yani.
arabaş çorbasını,
Hem de Feride bana akıl etti. O domatesi, biberi. Ben şimdiye kadar niye öyle bir şey akıl etmemişim ona çok üzüldüm. Ha, arabaşıyla içemezsin onu öyle domatesli biberli değil mi?
evet,
Ama tek başına çorba olduğunda domates, kurumuş domates biberle ben onu o domatesleri biberleri ince ince doğruyorum arkadaşlar. Doğrayabildiğim kadar kurumuşunu.
çok çok lezzetli şey.
Bir tepside, sinide harmanlıyorum. Zaten onları kuruturken tuz koyuyorum ya. Tuza ayrıca gerek yok. Zeytinyağıyla böyle bir şeyde köfteleğenimde onları iyice ovuyorum arkadaşlar. Domatesi, biberi zeytinyağıyla ovuyorum. O Ağustos'un şeyin sıcağında pişiyor. Nar gibi sıcakta o zeytinyağıyla ovulmuş domates, biber öyle pişiyor ki inanamazsınız. Günlerce kalıyor orada. Zaten yaz boyunca hiç yağmur yağmadı değil mi?
Yok.
Hiç sıkıntı çekmedim yani. Ama yağsın, ben yağmasından yanayım yani. Kurak olmasın ülkemiz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Öyle güzel. Şimdi ne güzel lezzet veriyor biliyor musunuz? Çok güzel lezzet veriyor yemeklerime. Çok şahane. Bütün camlarım da yıkandı <laughs> bu arada. Şeyde sabah kesilmişti ya yağmur. Baktım ışıl ışıl olmuş camlar. Zaten içeriden silmiştim daha önceden.
Çok yüksek olduğu için arkadaşlar ben çıkıp çıkıp silemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ama hiç de kirli gibi durmaz camlarım. Pırıl pırıl durur. Geçenlerde de vitrin içi temizliği yaptım canlarım. Onu gösteremedim, daha size göstereceğim. Güneşli günlerde başladım. Güneşsiz günlerde bitirdim <laughs> değil mi? Kaç gündür onunla uğraştım. Buradaki vitrinim falan düzenledim, temizledim. Burayı düzenledim arkadaşlar. Gümüşlerim var, bakırlarım var. Onları düzenledim. Çatalım, kaşığım burada da çok arkadaşlar. Bak orada 3 şey var. Mutfakta da ayrıca. Hadi koş, burada ihtiyaç olunca hadi koş git çatal getir, hadi koş git bardak getir olayı olmuyor. Buradan hemen alıveriyorum. Her şeyim burada da var, aynı mutfak gibi canlarım. Böyle işte. Durdu galiba değil mi?
Yağmur durdu.
Cısır cısır daha o pişiyor ya. Şey diyor, ses geliyor.
Kapat istersen.
Bir daha dolduralım ondan sonra kapat.
Hı.
Sesi geliyor bak.
Tavuklar dışarı çıktı, ondan biliyor.
He, Neroş'un tavukları. Zarar gördü mü tavuklar sence?
Yok ya, ne zarar.
Aman görmesin yazık. Hani bu olur mu olur dedin de sen.
Çok su,
Onu ne demek istedin sen bu olur falan?
çok suyun içerisine kalırsa tabii.
Kümesin içi dolarsa suyla.
Tabii canım.
Ha. Öyle bir şey gördün mü sen hiç? Sizin de tavuklarınız, bahçeniz falan çoktu ya eskiden.
Görmedim böyle yağmur yağmur.
Baban izin vermezdi değil mi? Hemen koşardı.
Bu kadar yağmur yağmaz orada.
He, orada bu kadar yağmur yağmaz doğru. Ama yağdığında da binde bir yağar böyle.
Buranın özelliği işte saatlerce yağıyor.
Görmüşümdür.
Bir saat kesildi mi hiç yağmamış gibi oluyor.
He, burada hiç bundan önce de arkadaşlar böyle 42 yağmurları gibi bizim var ya İç Anadolu bölgesinin 42. yağmurları gibi. Burada gece sabaha kadar dikkat ediyor muydun? Yağmur yağıyordu, sabah kalkıyorduk günlük güneşlik. Mis gibi bir hava, tertemiz.
Hiç yağmamış.
Her taraf yemyeşil. Hiç yağmamış gibi. Pırıl pırıl bir havaya kalkıyorduk. Yine burada oturuyorduk, çayımızı içiyorduk. Kahvaltımızı yapıyorduk. Sohbetimizi yapıyorduk arkadaşlar. Ve o öyle de güzel oluyor. Yakmıyor değil mi?
Hı.
Yazın mesela camları açıyoruz ya. Gerçi buraya 20 dereceden fazla içeriye güneş geçirmiyor.
Böyle bir sistem varmış arkadaşlar. Camlar böyle. Kışta yazda 20 dereceden fazla ne soğuğu geçiriyor ne sıcağı geçiriyor. Öyle bir cam. Sizin de bilginiz olsun camlatacak olursanız. Biraz tabii ki fazla tuzlu oluyor. Ama faydasını da gördüm yani ben. Hele buralarda oluyor galiba değil mi? Gerçi İç Anadolu'da da olsa soğuktan korur değil mi?
Evet.
Orada da önemli olur. Soğuktan koruyabilir. 20 dereceden fazla soğuk giremez. O da güzel olur. Kapatayım artık ben bunu. Ocağımızın altını kapatalım. Böyle ağzını kapatınca ilişkisini kesiyoruz ateşle. Duruyor. Kendi kendine sönüyor. Akşam da Aslım'la konuştuk. Oğlan 15 gündür geliniyle oğlu hiç gelmemişler. Bugün onlar da geleceklermiş.
Koronadan dolayı geliyor.
Koronadan dolayı. Çocukları göremiyoruz, özledik diyor. Biz de şimdi göremiyoruz kuzularımızı. Akşam görüntülü konuştuk. <laughs> Babaannesine gösterdiler kuzumu. <laughs> Açtılar Yavuz'umla Feridem. Kuzumu gördüm, sevdim oradan. Sesimi duydukça çırpınıyor. <laughs> Nasıl çırpınıyor? <laughs> Almış sesimi. Kurban olsun babaannesi. Öyle işte. Oldu arkadaşlar. Şimdilik böyle biz kalan çayımızı içelim. Sizlere iyi günler diliyorum. İyi sabahlar diliyorum. Gerçi sabahımız da kalmadı ya, saat 2'ye gelecek. Biri çeyrek geçiyor.
İyi günler dileyelim.
İyi günler dileyelim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Antalya'dan. Sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.